Biz onu anmasak da, onu unutmak için dünyanın renkleriyle, süsleriyle kendimizi sarhoş edip unutturmaya çalışsak da, o ölüm her an bizim yakınlarımıza kadar sokulup yanı başımızda olan bazı kimseleri oradan çekip alıp kendini bize hatırlatıyor. O hakikati gözümüzün içine içine sokmaya devam ediyor. Bu hayatın en büyük hakikati fani oluşumuzdur. Ölümlü oluşumuzdur. Öleceğimizdir. Günün birinde sıranın bize geleceğidir. Kaçamayacağımızdır. قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. De ki, o kendisinden kaçtığınız, firar edip durduğunuz mevt, ölüm var ya, o mutlaka sizinle bir gün buluşacaktır. Mutlaka sizi yakalayıp bir gün karşınıza gelecektir. Buna karşı hiçbir çaremiz, elimizden gelen bir deva, bu derde karşı bir dermanımız maalesef mevcut değil. Yüce Allah Tebareke ve Teala diyor ki, Kullu nefsin zâikatul mevt. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Ölümün tadına bakacaktır. Ölümle, o en büyük hakikatle karşı karşıya gelecek. Kaçınılmaz, çaresi yok, kaçışı yok, öleceğiz, hepiniz öleceksiniz.